Bu videoyu nasıl izleyebiliyorsunuz? Hayır, cidden soruyorum. Yani bu video sizin bilgisayarınıza yüklü değil. YouTube'un gönderdiği bildirime tıklayarak geldiniz veya size sunduğu onlarca video arasından seçip de buna tıkladınız. Teşekkürler. Halbuki o videoların hiçbiri fiziksel olarak bilgisayarınızda yüklü değildi. Ama hangisine tıklarsanız tıklayın neredeyse anlık olarak izlemeye başlayabilecektiniz. Bu nasıl mümkün oluyor? Sahi siz bu internet dediğimiz şeyin nasıl çalıştığını eşinize, dostunuza veya çocuğunuza anlatacak kadar biliyor musunuz? Gelin bu eksiği hep birlikte giderelim. Videoya geçmeden önce bu videomuzun bir kısmına sponsor olan TürkNet'in özellikle de İstanbul, İzmir, Ankara, Bursa ve Kocaeli'nde yaşayan izleyicilerimize olan mesajını size iletmek istiyorum. TürkNet'in Gigafiber altyapısı sayesinde artık dünya standartlarında, yani saniyede 1000 megabit'e kadar download ve upload hızlarına erişmeniz mümkün. Aşağıya bıraktığım linke tıklayıp altyapınızda Gigafiber olup olmadığını kolaylıkla sorgulayabilirsiniz. Üstelik altyapınızda henüz Gigafiber yoksa aynı linkten Gigafiber istiyorum bölümüne giderek adresiniz için talep de oluşturabiliyorsunuz. Böylece ne kadar çok talep olursa altyapı çalışmalarında öncelik kazanabiliyorsunuz. Bu tür bir hız elbette hepimizin ihtiyacı ama özellikle de benim gibi inanılmaz büyük videoları o bilgisayardan bu bilgisayara aktarmak zorunda olanlar için gerçekten müthiş bir fırsat. Siz de bir bakın derim. İhtiyacınız olan her şey aşağıdaki linklerde. Şimdi gelin bir bakalım şu internet dediğimiz meret nasıl çalışıyor? Elbette amacım tek bir videoda internetin bütün detaylarını anlatmak değil. Ama en azından hepimizin gündelik olarak kullandığı düzeyde bir kavrayışa erişebilmenizi istiyorum. Şimdi siz bu videoyu izlemeye karar verdiniz. Ama bunu yapabilmeniz için bu videodaki her bir karenin, her bir piksel bilgisinin bilgisayarınıza ulaştırılması gerekiyor. Sonuçta bilgisayarınız benim anlattıklarımı tahmin edecek veya ekrana koymasını istediğiniz şeyi önceden anlayabilecek bir zekaya sahip değil. Benim kameramla kaydedip YouTube'a yüklediğim görüntülerin hepsinin bir şekilde size ulaştırılması gerekiyor. Ve bu verinin büyüklüğünü şöyle düşünün. Saniyede 30 karede, yani 30 FPS'te çekilen 18 dakikalık bir videonun içinde tam 32.400 adet fotoğraf karesi bulunuyor. Siz bu videoyu izlerken bilgisayarınız veya telefonunuz size her bir saniyede bu karelerden 30 tanesini üst üste gösteriyor. İnsan gözünün yenileme hızı saniyede yaklaşık 15 kare civarında. Dolayısıyla eğer YouTube size saniyede 3-5 kare gösterse bunların ayrı fotoğraf kareleri olduğunu anlardınız. Ama saniyede bu karelerden 30 tanesi aktığında Beyniniz bunları ayrı fotoğraf kareleri olarak değil de kesintisiz bir görüntü gibi algılıyor. Zaten video dediğimiz şey de bu. Fotoğraf kareleri bile bir bilgisayar için anlamlı bir şey değil. Bir bilgisayar fotoğrafın ne olduğunu ne bilsin? Daha ziyade bize fotoğraf karesi olarak gözüken şeyin piksellerinin renk değerlerini bilebiliyor. Bilmekten kastım da şu. Bilgisayarların bizimle etkileşmesini sağlayan en önemli araç monitörlerimiz ve monitörünüzün içinde de milyonlarca ufak LED ışık var. Bu LED ışıklar bilgisayardan gelen komutlara göre kırmızı, yeşil ve mavi renklerin bir karışımını yansıtıyor. Gözümüzün çözünürlüğü de bu LED'lerin bir araya yerleştirilme sıklığından çok ama çok daha düşük olduğu için onları ayrı ışık taneleri olarak değil bir bütün olarak, mesela bir fotoğraf veya video olarak görüyoruz. Ama ekranınıza bir kamerayla zoom yapacak olursanız o LED'leri ayrı ayrı görebilirdiniz. İşte bir fotoğrafa bakmak veya bir video izlemek istiyorsak monitörümüzdeki LED'lerin yani piksellerin her birine doğru renk verisini ulaştırmamız gerekiyor. Şimdi 18 dakikalık videomuzu oluşturan 32.400 karenin her biri 4K çözünürlükte. Yani 3840'a 2160 piksel çözünürlükte çekildiği için bu videoyu baştan sona izleyebilmeniz için toplamda 268 milyar 920 milyon adet pikselin bilgisi bilgisayarınıza aktarılmalı. Her bir pikselin bir kırmızı, bir yeşil ve bir mavi değeri olduğu için ve bunların her biri 8'er bit kullanılarak, yani 8'er tane 1 ve 0 ile kodlandığı için bu videoyu izleyebilmeniz için toplamda yaklaşık 6,5 trilyon adet 1 ve 0'ın size ulaşması gerekiyor. Tabii ki bilgisayarlar arasında kullanılan protokol, YouTube'un sıkıştırma algoritması ve sizin bu videoyu ne çözünürlükte izlediğiniz gibi detaylar bu sayıyı değiştirebilir. Ama genel mantık aynı. İnternette herhangi bir videoyu izleyebilmeniz için veya herhangi bir siteyi okuyabilmeniz için her seferinde bilgisayarınıza milyarlarca, hatta trilyonlarca 1 ve 0 bilgisinin ulaşması gerekiyor. Bu 1 ve 0'ların bilgisayar dilinde tam olarak ne anlama geldiğini daha önceden detaylıca öğrenmiştik. Eğer izlemediyseniz ve o noktayı da tam olarak kavramak istiyorsanız mutlaka o videomuzu da izlemenizi öneririm. Ama bizim için burada kritik olan şey şu. Benim bu videomun her bir kare bilgisini içeren o piksel bitleri sizin elinizde olacak ki bilgisayarınız monitörünüzün piksellerinde hangi renkleri hangi anda oynatabileceğini bilsin. Peki bu birler ve sıfırlar nereden geliyor dersiniz? YouTube'un çatı firması olan Google'ın dünya geneline yayılmış veri merkezlerinden. Şimdi böyle söyleyince sanki her internet sitesi ayrı bir veri merkezine sahipmiş gibi gelebilir. Ama aslında birçok sitenin kendine ait böyle büyük bir veri merkezi yok. Yani mesela evrimağacı.org yüzlerce diğer sitenin verisiyle birlikte, işte atıyorum haber siteleri, magazin siteleri veya belki başka bilim siteleriyle falan birlikte Şu anda Finlandiya'da bulunan sunucularda depolanıyor ve siz sitemize her girdiğinizde sitenin verileri Finlandiya'dan size ulaştırılıyor. Ama YouTube gibi büyük miktarda veri depolayan firmaların o kadar fazla depo alanına ihtiyaçları var ki dünya genelinde kendilerine ait birden fazla veri merkezi inşa etmeleri gerekiyor. Yoksa hem inanılmaz maliyetli olur hem de kimsenin kaynakları YouTube'daki tüm videoları depolamaya yetmez. İşte YouTube'a yüklediğimiz her videonun verisi de bu merkezlerden birinde saklanıyor. Ve bu verilerin dünyanın herhangi bir noktasındaki herhangi bir kullanıcı o videoya tıkladığı anda o kişilerin bilgisayarına bir şekilde ulaştırılması gerekiyor. İşte bunun yapılabilmesi için de internet dediğimiz uluslararası ağı kullanıyoruz. İnternet denince akla nedense hep uydularla taşınan sinyaller geliyor. Ama bunun tamamen hatalı olduğunu Starlink kutu açılışı ile ilgili videomuzda konuşmuştuk. Evet, uydu interneti diye bir şey var ama internetin ezici çoğunluğu aslında okyanuslar boyunca uzanan fiziksel kablolar yoluyla birbirine bağlanıyor ve daha uzunca bir sürede bu böyle olacakmış gibi gözüküyor. Eğer bu işin detaylarını merak ediyorsanız mutlaka Starlink videomuzu da izlemenizi öneririm. Burada tüm detaylara tekrar girmeyeceğim. Ama o videoda bahsetmediğim bir şeyi söyleyeyim. En nihayetinde bu birler ve sıfırların bir şekilde sinyale dönüştürülmesi ve o kablolar boyunca iletilmesi gerekiyor. Öyle değil mi? Bunu telefonların yerimizi nasıl bulabildiği ile ilgili videoda detaylıca anlatmıştım. Onu da mutlaka izlemenizi öneririm. Ama işte bu sinyal iletimi noktasında o meşhur fiber optik kablolardan faydalanıyoruz. Ve bu kablolar olmasaydı belki de bugün bu kadar hızlı internet erişimimiz asla olamayacaktı. Bu kablolar insan saçı kadar ince olan camdan yapılmış kablolar ve bir ucundan fotonları gönderdiğinizde o fotonlar saniyede yaklaşık 214 milyon metre hızla, yani uzay boşluğundaki ışık hızının yaklaşık %70'i kadar bir hızla ilerliyor ve diğer tarafa neredeyse anında ulaşıyor. En azından popüler kaynakların anlattığı bu. Ama bu tabii ki fazlasıyla basitleştirilmiş bir hikaye. Çünkü gerçekte saç teli kadar ince bir fiber optik kabloyu alıp da bir ucundan lazerle ışık gönderecek olsanız, bırakın dünyanın öteki ucuna anlık olarak sinyal göndermeyi, sinyalinizin 100 kilometreden daha öteye gidemediğini görürdünüz. Halbuki internetin çalışmasını sağlayan kablolar dünyanın etrafını saran kablolar. Bu nasıl olabiliyor? Öncelikle bir fiber optik kablo boyunca gönderilen ışığın dışarı sızmamasının nedeni hepimizin lisede öğrendiği Snell yasası. Eğer dış ortamın yoğunluğu kablodaki camın yoğunluğundan düşük olursa ve ışık da yeterince dar bir açıda gönderilecek olursa Snell yasası çerçevesinde bu ışık huzmesi cam yüzeyden neredeyse tamamen geri sekiyor. Bu geri sekme sayesinde ışığı sürekli olarak fiber optik kablonun içinde tutabiliyoruz. Hatta ve hatta kablo kıvrılacak olsa bile Belli açı sınırlarını aşmadığı sürece ışık da kabloyla birlikte dönebiliyor. Böylece kıvrımlı hatlarda bile ışıkla veri transferi yapabiliyoruz. Tabii ki fiber optik kabloları çıplak bir şekilde havada veya suyun içinde bırakmıyoruz. Fiber optik camın etrafını kılıf veya kaplama adını verdiğimiz, kırılma indisi camınkinden daha düşük olan bir koruyucuyla kaplıyoruz. Böylece ortam şartları ne olursa olsun fiber optik kablo boyunca sekerek ilerleyen ışığı kablo içinde tutabilmiş oluyoruz. Ama bu kabloları katman katman kaplamamızın tek nedeni ışığı daha verimli taşımak değil. Çünkü kabloyu neyle kaplarsanız kaplayın, ışık yaklaşık 100 kilometrenin ötesine ulaşamıyor. En nihayetinde aynalarla ilgili videoda da gördüğümüz gibi ışığın bir yüzeyden yansımasının kusursuz olması imkansız. İlla ki bir miktar soğurulma, bir miktar geri yansıma ve dış faktörler nedeniyle çeşitli kayıplar oluyor. Aksi takdirde termodinamik yasalarını ihlal etmiş olurduk. İşte Türkçe'de zayıflama veya güç yitimi olarak bilinen bu attenuation olayı nedeniyle yaklaşık her 100 kilometrede bir kablonun içinden geçen sinyalin tekrardan üretilerek, yani tekrar edilerek şiddetlendirilmesi gerekiyor. Bunun karalar üzerindeki olası bir çözümü belirli aralıklarla inşa edilen amplifier, yani güçlendirici tesislerinde sinyallerin güçlendirilmesi ve gidecekleri yönde tekrar gönderilmeleri. Böylece sinyal mesafeyle zayıflıyor olsa bile bu tesislerde sinyali eski gücüne döndürüp bir 100 kilometre daha uzağa taşımak mümkün oluyor. Ama tabii ki bu tesisleri dünyanın her noktasına 100 kilometrede bir kurmamız neredeyse imkansız. Hele ki okyanuslar altında binlerce kilometre kat eden fiber optik kablolarda. İşte bu nedenle kablonun içine sinyali güçlendirecek bir devrenin eklenmesi gerekiyor. Tabii bu devrenin çalışabilmesi için de elektrikle beslenebilmesi gerekiyor. Bu da dahiyane bir şekilde çözülüyor. Fiber optik kabloların içinde bir de elektrik taşımayı sağlayan bakır katmanlar bulunuyor. Yani fiber optik kabloların içinde kendi sinyallerini güçlendirmeyi sağlayacak devreleri besleyen elektrik akımını taşıyan bakır kablolar da bulunuyor. Böylece internet sinyalleri binlerce kilometre boyunca hiçbir veri kaybı yaşanmadan taşınabiliyor. Zaten gerisi internetin yazılım tarafı. Siz tarayıcınıza youtube.com yazdığınızda bu komut arka planda bir adres defterine gönderiliyor. Çünkü bilgisayarlar diğer birçok şeyi anlamadıkları gibi youtube.com denen şeyin de ne olduğunu anlayamıyorlar. Onun yerine her web sitesi noktalarla ayrılmış 4 sayıdan oluşan bir adrese sahip. Mesela YouTube'un adresi 208.65.153.238 olabilir. Bu adres bilgisayarınıza az önce sözünü ettiğim veri akışının yapılmasını talep ettiğiniz adres ve o nedenle aslında herhangi bir internet sitesine ulaşabilmek için öncelikle bu adresini bilmeniz gerekiyor. Ama Herkese bu sayıları ezberletmek aşırı zor bir iş olurdu. Düşünsenize, Evrim Ağacı, Instagram, Twitter ve günlük olarak ziyaret ediyor olabileceğiniz bütün siteler için bu sayıları ezberlemeniz gerekirdi. Bu sorunu çözmek için Domain Name Server, yani alan adı sunucusu veya kısaca DNS adı verilen devasa bir adres defteri kullanılıyor. Siz tarayıcınıza youtube.com yazıyorsunuz ama bilgisayarınız arka planda insanların daha kolay anladığı bu kelimeleri makinaların daha kolay anladığı sayılara çeviriyor. Böylece hangi siteye istek atması gerektiğini buluyor. Sonra siz YouTube'da bir videoya, mesela bu videoya tıkladığınızda bilgisayarınızın bu adrese attığı istek içerisinde bu videoya özgü bir kod, mesela URL'sine baktığınızda göreceğiniz, atıyorum LJC96FUJ0M gibi tuhaf bir kod da bulunuyor. Böylece YouTube sizin açmak istediğiniz videoyu anlıyor, o videonun hangi veri merkezindeki hangi sunucuda bulunduğunu tespit ediyor ve o sunucudan sizin bilgisayarınıza o başta anlattığım piksel bilgilerini tek tek göndermeye başlıyor. Bu da öyle tek seferde veya tek bir internet kablo hattı üzerinden yapılan bir şey değil. Daha ziyade o piksel bilgilerinin her biri farklı paketler olarak dünyanın farklı noktalarından geçerek sizin bilgisayarınıza neredeyse ışık hızında ulaşmaya başlıyor. Hangi paketin hangi hat üzerinden geleceği aradaki veri istasyonlarında bulunan yönlendiriciler tarafından belirleniyor. Genellikle en boş olan, yani paketlerin size en rahat ve en hızlı ulaşacağı rotalar tespit edilmeye çalışılıyor. Tabii ki bunların hepsi milisaniyeler içinde ve büyük bir hassasiyetle yapılıyor. Dahası o veri paketlerinin her birinin videoda hangi sırada gösterilmesi gerektiğini belirleyen özel kimlik kodları da var. Böylece veriler bilgisayarınıza farklı sıralarda ulaşsa bile hangi sırada gösterildikleri kesin olarak bilinebiliyor. Tabii ki bazen aksaklıklar da yaşanıyor. Mesela bir paketin geçmesi gereken yerde çok fazla yığılma olabiliyor. Bu ne demek? Veriler nasıl yığılabilir? İşte burada hız ve bant genişliği kavramlarıyla tanışıyoruz. Hiçbir kablo sonsuz hızda ve miktarda veri taşıma kapasitesine sahip değil. Bunların bir sınırı var. Çoğunlukla kapasiteyi belirleyen şey yazılımdan ziyade kullanılan teknoloji ve kablonun kalınlığı. Mesela ülkemizde halen yaygın olarak kullanılan ADSL veya VDSL gibi teknolojilerde bakır kablolar kullanıyoruz. Bakırın içinde veriyi ışıkla değil, elektrikle iletebiliyoruz ve size daha önceden anlattığım gibi bakır kablolarda yayılan elektromanyetik dalgaların hızı fiber optik kablolarda yayılan ışıktan çok daha yavaş. Ayrıca bakır kablolardaki elektrik dış dünyadaki elektromanyetik alanlardan çok daha fazla etkileniyor. Dolayısıyla sinyal gürültüsü ve atenüasyon dediğimiz o zayıflama olayı çok daha şiddetli yaşanıyor. Ama tabii ki fiber optik kablolarda sonsuz veri taşıma kapasitesine sahip değiller. Aynı anda bir fiber optik kablodan yaklaşık 24.000 farklı sinyal geçebiliyor. İşte bu tür fiziksel sınırlar Bant genişliği dediğimiz şeye karşılık geliyor. Dolayısıyla bant genişliğini arttırmanın iki temel yolu var. Ya teknolojinizi ve altyapınızı geliştirerek aynı anda daha fazla verinin iletilmesini sağlayacaksınız ya da aynı hat üzerine daha fazla kablo çekerek yoğun bölgelerdeki talebi karşılayacaksınız. Ama biz kullanıcılar olarak genellikle bant genişliğinden ziyade hız kavramına aşinayız. Hani o 10 megabit per second, yani saniyede 10 megabit veya 1 Gbps, yani saniyede 1 gigabit veya 1000 megabit gibi şeyler var ya, onlara. Buna hız demek aslında birazcık yanıltıcı. Çünkü verinin kablo üzerinden iletildiği hız aslında hiç değişmiyor. Hep ışık hızının belli bir oranında iletiliyor. Daha ziyade internet firmaları bant genişliğini bütün müşterileri arasında paylaştırabilmek adına size her bir saniyede gönderilmesine izin verilen paket miktarını kısıtlıyorlar. Yani burada kastettiğimiz hız, Ankara-İstanbul arasında giderken otoyolda kastettiğiniz türden bir yer değiştirme miktarı değil. Bu hız teknolojiye bağlı olarak zaten her zaman sabit. İnternetteki hız kavramı daha ziyade bir futbol maçına girmek istediğinizde girişteki turnikelerden bir dakikada kaç kişinin geçmesine izin verildiğine benziyor. Yani internet sağlayıcınızın size birim zamanda göndermeyi kabul ettiği paket sayısı suni olarak sınırlandırılıyor ve o firmalara verdiğiniz paraya göre bu miktarı arttırıp azaltabiliyorsunuz. Keza aynı anda çok sayıda insanın interneti kullandığı zamanlarda, mesela akşam 5 ila 8 arası gibi saatlerde veya hafta sonlarında bant genişliği, yani internetin aktığı otoyoldaki şerit sayısı da yetersiz kalabiliyor. Bu durumda aslında siz 100 megabit bölü saniye hız için para ödüyor olmanıza rağmen bundan çok daha azını deneyimleyebiliyorsunuz. Çünkü firmanın altyapısı size söz verdiği miktarı sağlamaya yetmiyor. Hele ki Türkiye gibi altyapısı aşırı eski ve aşırı düşük teknoloji olan ve buna rağmen altyapı geliştirmeleri için kazı izinlerinin verilmediği ülkelerde bu hızlar iddia edilenden çok daha düşük çıkabiliyor. Mesela bu nedenle iş yerleri ekstra paralar ödeyerek o bant genişliğinin şeritlerinden bir veya birkaç tanesini kendisine özel hale getirebiliyorlar. Böylece en yoğun zamanlarda bile en öncelikli olarak paketleri kendilerine ulaştırılıyor. Yani interneti kesintisiz olarak deneyimleyebiliyorlar. Ama sizin bizim gibi fakirler böyle lükslere sahip olamadığımız için eğer ki internet sağlayıcımız dandikse veya onlara yeterince para ödemiyorsak internetten talep ettiğimiz paketlerimiz, mesela Evrim Ağacı'ndaki bir makalenin sayfası veya YouTube'daki bir video veya Instagram'daki bir fotoğraf veya daha doğrusu onu üretecek olan o piksellerin bilgisi bizim bilgisayarımıza veya telefonumuza yeterince hızlı ulaştırılamıyor. Bu sırada gerçekte olan şey bu saydığım internet sitelerinin sunucularından bizim cihazlarımıza kadar olan yoldaki bazı tesislerde Bu verilerin sıraya sokulup bekletilmesi. Yani baya baya veri sunucudan çıkıyor ama internet sağlayıcınız veya aradaki diğer aracılar başkalarına öncelik verdiği için veya hatlar dolu olduğu için sizin paketlerinizi bekletiyorlar. Kimi zaman bu bekleme o kadar uzun sürüyor ki veya internet sağlayıcılarının sistemleri o kadar dandik olabiliyor ki paketinizi bekleten cihazın hafızası doluyor ve cihazı kurtarabilmek adına paketiniz siliniyor. Bu durumda paket kaybı dediğimiz şeyi yaşıyoruz ve ya girmeye çalıştığınız site düzgün yüklenmiyor, ya izlediğiniz video donuyor veya siteye hiç erişemiyorsunuz bile. Bu durumda bilgisayarınız eksik paketleri o siteden yeniden talep etmeye devam ediyor. Eğer ki hatlar boşalırsa veya size sıra gelirse nihayet o eksik paketler de size ulaştırılıyor ve siz siteyi açıp yükleniyor, lütfen bekleyin diyen videonuzu nihayet izlemeye başlayabiliyorsunuz. Anlayacağınız internet sandığınız kadar soyut bir şey değil. Daha ziyade devasa bir posta ağından ibaret ve bu sanal kargocuların elden ele dolaştırdığı şey artık anlamını bildiğiniz şekliyle birler ve sıfırlar. Ve tıpkı kargo firmalarında olduğu gibi internette de paketler kaybolabiliyor. İletişimde aksaklıklar yaşandığı için paketler yerlerine ulaştırılamayabiliyor. Eksik paketler gelebiliyor ve daha nicesi. Tabii ki burada anlattığım her şeyin inanılmaz miktarda detayı var. Ama sanıyorum ki artık internette herhangi bir şey yaptığınızda arka planda olan biteni biraz daha somut, biraz daha sağlam şekilde anlıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.